Bak Mahmut, biz iki tip insan severiz. Bir dostumuzun dostunu, bir de düşmanımızın düşmanını. Aç ellerini. Aç lan!
Abi, vallahi benim suçum yok. Geri koyacaktım yerine. Abi anlat.
Sus. Bu bizden çaldığın para. Bu da Japon'a olan borcun. Şimdi bana dürüstçe söyle. Hangisi yüreğine ağır basıyor?
Abi, Japon bana. Sen memur adamsın. Sen oyna. Seni sıkıştırmayız dedi. Senet imzalattı abi. Sonra bir tane daha. Bir tane daha. Sonra şuna parayı getirmezsen karına acımam dedi abi. Abi vallahi ben karım için yaptım.
Bu ağır bastı yani. Hı? İyi. Akşam evde yenge eline ne oldu diye sorarsa çalmamam gereken kişiden çaldım diyeceksin. Tamam mı? Elini indirirse kesersin bilesini.
Nezir abi. Nezir abi.
Japon'a borcun kalmadı Mahmut. Ama ağaya olan borcun bir ömür baki.